Çocuklar giyinin siz. Anne gerçekten artık okula gitmek istemiyorum. Beni çok dışlıyorlar. Tamam, bugün burada kıyafetleri giyersin. Seni dışlamazlar. Tamam. Hangisini giysem? Bilmiyorum. Bakayım. Bu olabilir. Kızım hava soğuk ama uzun kollu bir şey giy. Tamam, bunu giyeyim o zaman. Oldu. Anne, bana ne zaman kıyafet alacaksınız? Kızım yarın getireceğim sana, merak etme kıyafet. Tamam anne. Anne sen de giyin bak. Hani buradan şey geliyor ya hava. Sabahları çok serinliyor oluyor. Tamam o zaman ben de bunu giyeyim. Kardeşine bugün bir şeyler almaya gideceğim. Tamam. Akşam çok güzel yemekler yapıp yedireceğim size. Hani o yerden almıştık ya. Evet biliyorum. Onlardan yeriz. Hem ocak da aldım bak. Gördüm anne. Tamam hadi siz okula gidin. Al çantanı. Tamam. Anne dur şunları koyalım. Hani şeyden almıştık ya bunları da. Aynen. Al bakalım kitaplarını. Hangisini alacaksan. Tamam şunların ikisini alayım. Hadi görüşürüz kızım. Görüşürüz anne. Biz de kaldık kızım. Hadi gel, karnın acıktı mı? Sabah kahvaltısı et biraz. Tamam anne. Ya biraz acıktı. Tamam canım bekle. Al bakalım sütünü. Teşekkürler. Sıcaklığını dünden beri getirmemiş. Evet. Nerede bakalım bizim yemeklerimiz? Şunu şöyle bir yere koysaydık da. Şunun içine koyalım. Gel bakalım sen de taç tak kızım. Ay bana çok yakıştı. Sana her şey yakışıyor kızım. Teşekkürler anne. Buraları da toparlamamız lazım. Gel. Ben buraları toparlayayım sonra sana yemek hazırlayayım. Al biraz şimdi şunu ye. Tamam. Şimdi şuraları toparlayayım. Buna gerek yok aslında. Bunu neden aldık kızım? Ya otururum diye. Tamam o zaman. Şunu atalım. Bunu da atalım. Gerek olmayan şeyleri atalım bari. <clears throat> Kıyafetlerimizi atmayalım ama. Bunu belki isteyebilir. Çok güzel duruyor çünkü.
Ah, bu da ne? Galiba bu kitaplık. Bunu ablana verebilir miyim tatlım? Tabii anne, ablama verebilirsin. Tamam canım. Sen ne kadar iyi bir kızsın ya. Teşekkürler anne. Bir şey değil tatlım. Ay, şuradakiler de düşüyor hep. Ah, buradaki mont ne kadar da güzelmiş. Bari bunu şeye vereyim. Melodi'ye vereyim. Melodi çok sevinecek. Aynen anne, çok sevinecek ablam. Şunları da atsak yeterli bence. Bence de anne. Bunun içine erzaklarımızı koyalım. Burada kitapları var zaten. Oldu. Çok güzel oldu. Şimdi biraz eşyaları yerleştireyim kızım ben. Tamam anneciğim, ben de yemeğimi usul usul yiyeyim. Rahat aferin anneciğim. Evet. Ocağı yukarı koyalım. Şimdi sen yanlışlıkla falan alırsın. Ya anne, neden alayım ben? Yok yok, lafın gelişi annem. Koymayayım diye, ortada durmasın diye dedim. Ha tamam. Ben de bir şundan içeyim bari. Espresso. Çok güzelmiş. Ne zaman aldık biz ya bunu? Geçen gün almıştık ya gittiğimiz yerden. Ha ha, doğru. Kızım seni anaokuluna yazdıracağım bir de. Ne? Ama nasıl? Merak etme, para kazanacağım. Yarına başlayabilirsin. Belki bu laptopu satarız. Ama ablam çok üzülür. Ne yapalım şimdi, bize böyle para kazanmamız gerekiyor. Zaten bir işe de yaramıyor. Sadece birkaç şey sorabiliyorsun Google'a. Zaten internet gerekiyor. Doğru söylüyorsun anne. Ben de şunu giyeyim, çok üşüdüm. En azından senin üstünde şey var kızım. Yoksa o da olmazsa çok kötü olurdu. Ben bugün sana bir şeyler almaya gideceğim. Ablan gelince seni şey yaparım. Tamam anne. Ben de sıcak sıcak içeyim şunu. Bir saat geçer. Kızım ablam birazdan gelir. 5-10 dakika yürüme yolu var ya. Ben çıkıyorum şimdi. Burada uslu usludur. Hiçbir yere ayrılma. Hiçbir şeyle oynama. Tamam anne. Bana oyuncak da alır mısın? Tamam kızım, alırım.
Çok soğuk. Akşam olmadan eve gitmem lazım. Çocuklarıma eşya almam gerekiyor. Ne kadar güzel şeyler var burada. Hemen almam lazım. Yoksa sahipleri gelebilir. Oyuncağı alalım. Bu. Boya alalım. Çünkü biliyorsunuzdur. Başlayacak. Çanta alalım. Eşyaları koymak için. Ama hangisini beğenir bilmiyorum. Bu ikisini de alacağım. Ay, kapatayım. Şunu açayım. Burada çok güzel şey yokmuş. Bunu alacağım. Bunu da kapatalım. Kıyafet var, en önemlileri. Bunları acil almam gerekiyor. Tamam. Bunların hepsini almam lazım. Çünkü çok soğuk oluyor hava. Ay ne ya? Ay bu ne? Alacağım şimdi ayıbım. Tamam, bunları alayım. Bunu alayım. Yazları da gelirim buradan alırım. Küçük kızıma da şey çıktı zaten. Oyuncak. Burada da şeyler var ama bunlara gerek. Şimdi buraya gireyim. Çocuklar ben geldim. Hoş geldin anne. Size çok güzel bir haberim var. Yarın çok güzel bir yere taşınıyoruz. O yüzden eşyalarınızı hızlıca toplayın. Çok heyecanlıyım anne. Nereye taşınacağız? Çok şey alamayız. Ben de birkaç şey aldım zaten size. O yüzden bazı yemekleri falan alın. Orası çok büyük değil, merak etmeyin. Tamam. Bir şey olmaz büyüklüğü bizim için. Çantalarımızı alalım. El fenerini alalım. Başka? Bunu al kızım. Kıyafet? Yok, ben size aldım zaten bir sürü. Anne bana aldın mı? Aldım kızım, merak etme. Yahu en güzel annesin. Estağfurullah ya. Sen de en tatlı kızsın. Teşekkürler anne. Çok heyecanlıyım anne. Çok iyisin. Merak etmeyin.
Hadi artık gidelim. Bugün mü gideceğiz? Ay gidelim diyorum. Hadi yatalım artık. Hadi siz ikiniz yatın buraya. Ben bugün yerde yatarım. Tamam. Tamam. Tamam anne, dikkat et. Ama orada sadece biliyorsun kardeşim yatabiliyor. Ha doğru. O zaman ikimiz de yerde yatalım. Tamam. Nerede bizim şeyimiz? Nereye koyduk kızım ya biz? Heh, hatırlamıyorum ki ben de. Aa. Neyse kardeşin uyusun. Hah tamam. Kızım sen yat istersen. Ben de yatarım şimdi. Tamam anne, iyi geceler. İyi geceler kızım. Sabah olmuş. Neyse eşyaları toplayayım bari ben. Çocuklar hadi gidiyoruz. Hı? Tamam dur bekle, yardım edeyim ben sana bak. Ellerim çok dolu. Aa, efendim anne. Hadi kızım o dediğim yere gidiyoruz. Erkenden gitmemiz lazım. Tamam anne. İnanmıyorum anne. Burası çok güzel. Beğendiğinize sevindim. Anne gerçekten burası çok güzel. Çok güzel bir yer seçmişsin. Teşekkürler çocuklar. Neyse hadi. Hadi herkes iş başına. Zaten bugün cumartesi. Bayağı şey yapmamız gerekiyor. Tamam anne. Ama ilk önce gezebilir miyiz? Tamam siz gezin. Bana anlatırsınız siz. Gel kardeşim. Aa, buralarda neler var ya? Tuvalet. Tuvalet. Vallahi tuvalet görünce bile şaşırdım. Burada da böyle şeyler varmış. Çok güzel abla gerçekten. Çok güzel. Bekle ben seni göndereyim. Güzel miydi? Evet. Hadi benim sen de gel. Şunu da açayım şuradan. Evet. Hop. <laughs> Çok güzel. Çok eğlenceli. Baksana burası da çok güzel. Aynen çok güzel. Çok güzel bir yer burası. Anne çok güzel burası. Beğendiğinize sevindim çocuklar. Tamam ben hemen şuraları yerleştireyim gelelim. Sonra siz de biraz oturun isterseniz. Bakın oralarda yerler var. Tamam.
Baksana bu kadar güzel bir yere oturacağız. Çok güzel olacak. Bak maymuncuklar da var. Evet. Ben de şuralara yerleştireyim. Çocuklar çok sevindi. Çok mutlu oldum. Çok mutluyum. 2 tane fırınımız olmuş oldu. Evet, bunu da buraya koyduk. Hazır. Çocuklar karnınız acıktı mı? Hayır, benim acıkmadı. Benim de acıkmadı. Tamam. Ben birazcık yemek yiyeyim. Sabah kahvaltısı da etmedim.
Senin de öyle yarışma başlamıştı.
Evet.
Ama
Piştiğine göre yiyebilirim artık.
Ama oradan çıktığımda
Çok güzel oldu valla.
ne mutlu bir şey oldu.
Çocuklar ben duşa giriyorum. Tamam anne, ben de senden sonra gireceğim. Ben de. Tamam çocuklar. Bayağı güzel oldu burası. Duşa gireyim artık.
Gidiyorum. Erkekler de laf ediyorlar. Haklılar. Onlara ihanet
Oldu. Şimdi karnınız acıktı mı? Benim biraz acıktı. Meyve tabağı yapar mısın? Tabii yaparım. Artık meyve tabağı yapabiliyorum. Çok mutluyum. Gideyim de meyve yiyeyim bari. Hangi meyveleri istiyorsunuz? Hangisi varsa yeter bize zaten. Avokado, bu ve bunu vereceğim. Şimdi keselim şunların hepsini. Alın bakalım. Teşekkürler anne. Bir şey değil. Hadi siz de inceleyin oraları. Ay burası da ne kadar güzelmiş. Ben gideyim bari. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa düştüm. İyi misin? İyiyim iyiyim, merak etme. Woo! Çok güzelmiş. Şun, ay düştü. Neyse lavaboya gideyim bari.
Evet oldu. Şuranın da kapısını kapatalım. Çocuklar gelin, yemek saati. Anne daha meyvelerimiz bitmedi. Tamam o zaman yiyin öyle. Ah burası neresi? Arılar falan var. Ne kadar da güzel. Tam bir doğal evre. Bari şunları yapayım. Patates. Bundan bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ve karpuz. Aa, karpuz ekemiyoruz. Sulayayım bari. Oldu. Ben de biraz dinleneyim bari. Ne kadar da güzel bir yer. İyi ki buraya taşınmışız. Aa, yazık, maymun çok istiyor bunlardan. Al bakalım. Mik mik. Ya çok tatlı. Ben avokado yiyeceğim. Iy, bunun tadı çok kötü. <laughs> Ben seviyorum ama. Ejder meyvesini bir dahakine sen yersin. Tamam. Çocuklar gelin bakalım. Hadi. Tamam anne. Tabağı da getirelim mi? Yok getirmeyin kızım, kalsın orada süs olarak. Ne? Siz oturun. Tamam. Ya da oturmayın. Ne yapıyorsun? Ben size yemeklerinizi hazırlayayım. Tabağı koy oraya. Tamam. Sen yemedin mi? Ben yedim önceden. Otur sen kardeşim. Bunlardan yapılıyor mu acaba bir şey? Neyse. Kıyafetlerimiz kalıyor burada. Ne istersiniz? Börek. Ay börek diyorum. İşte şey bundan. Tamam. Tamam bakalım. Teşekkürler anne. Bir şey değil kızım. Hadi yiyin bakalım. Ben de gideyim şunu ağaçları besleyeyim. Şunları da sulayalım. Artık büyürse. Şuraları da. Bakımlarını yapalım iyicene. Evet, ısırgan otu var burada. Onu da su verelim. Oldu. Şunları da sulayalım.
Çok güzeldi. Teşekkürler anne. Ellerine sağlık. Teşekkürler anne. Bir şey değil çocuklar. Hadi artık yatın, akşam oldu. Ben de yerde yatayım. Ay, yanlış aldım.